Merhaba arkadaşlar, LAKIS kanalına hoş geldiniz. Kanalıma gösterdiğiniz ilgi ve destek için hepinize tek tek teşekkür ederim. Beni yalnız bırakmayan, güzel yorumlarıyla burayı daha da özel hale getiren sizler gerçekten çok değerlisiniz. Şimdi, üniversitede yaşadığı korkunç bir olay nedeniyle okuduğu bölümü bırakmak zorunda kalan bir gencin hikayesine geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba, ismim Ferman. 28 yaşındayım. Başımdan geçen olay 23 yaşımdayken gerçekleşmişti. İzmir'de gazetecilik bölümü okuyan 2. sınıf öğrencisiydim. Final olarak aldığım proje, İzmir'in Bayındır ilçesinde köylülerin kendi istekleriyle göç edip başka bir köye taşındıkları ve terk ettikleri Seydeli Köyü hakkında bilgi verdiğim, görüntü aldığım bir kayıt oluşturmaktı. Yanıma birini alırım, hem de gezmiş olurum diyerek eve gidip köy için hazırlık yapmaya başladım. Yanıma alacağım kişi baştan belliydi. Ev arkadaşım, 2. sınıf ilahiyat öğrencisi olan Samet'ti. Akşam Samet'e de durumdan bahsettim ve uygunluk durumunu öğrenip birlikte gün belirleyerek köyde yapacaklarımızla ilgili planlar yaptık. Bir gün içinde halletme ihtimalimiz vardı ama biz bir gece kalmaya karar vererek bir çadır ayarladık. O gün geldiğinde Samet'le birlikte çantalarımızı hazırlayıp yola çıktık. Önce trenle Bayındır'a gittik. İndiğimiz durakta bulunan bir kafede soluklanalım hem de köyle alakalı bilgi alalım diyerek durağın hemen sağındaki bir kafeye geçip içeceklerimizi söyledik. Orada bizim yaşlarımızda olan birkaç kişiye köyle ilgili sorular sorarak tehlike ya da sorun oluşturabilecek durumlar hakkında bilgi edinmeye çalıştık. Pek bir sıkıntı görünmüyordu. Tek sıkıntımız gece ortaya çıkabilecek yabani hayvan olasılığıydı. Biz bu ihtimali zaten baştan hesap edip gelirken yanımıza birkaç meşale ve kesici delici ne bulduysak almıştık. Köylere giden servislerin durağını bulup Seydeli köyünden geçen bir servise bindik. Yolculuk sırasında şoförle iyi anlaştık ve köy hakkında biraz da ondan bilgi aldık. Ertesi gün öğlen bizi bıraktığı yerden alması için ricada bulunduk. Sağ olsun, o da bize çadır kurmak için bir lokasyon önerdi ve ertesi gün öğlen saatlerinde oradan alabileceğini söyledi. İnmemiz için arabayı durdurdu ve gitti. Samet'le köyün içine doğru ilerledik. Önceliğimiz köyü gezip fikir toplamaktı. Akşama kadar dolaşıp akşam üzeri şoförün dediği yere çadırımızı kuracaktık. Ertesi gün öğlene kadar kayıt yapıp ardından anlaştığımız gibi gidecektik. Köyde evlerin yarısı yıkık dökük, diğer yarısı ise yaşanabilecek durumdaydı. Hatta köy 30 haneden oluşuyorsa 8-9 hanesinde yaşayanlar vardı. Yaşayan insanları görünce Samet bana dönüp "Oğlum bu köy terk edilmemiş miydi? Şunlara baksana, kapılarının önünde oturmuş keyif yapıyorlar." Samet gibi ben de şaşkındım.
İlçede sorduğumuzda burada hala yaşayan insanlar olduğundan bahsetmemişlerdi. Gel, gidip bir selam verelim dedim. Kapının önünde oturan 70'lerindeki amcaya doğru ilerledik. Selamün aleyküm amca diyerek elini öpmek için uzandım. Amca elini vermedi ama esselamü aleyküm evlatlar, sağ olun diyerek gülümsedi. Ardından ne ararsınız burada, anlatın diyerek bizden cevap bekledi. Amca, ben Ferman, bu da arkadaşım Samet. Bu köyün terk edildiğini biliyorduk. Üniversitede hocam benden burada köyü tanıtan bir video kaydı çekmemi istedi. Onun için buradayız. Köyü şöyle bir dolaşıp bir gece kalıp ertesi gün gitmeyi planlıyorduk. Ama gördüğüm kadarıyla köyde hala yaşam var dedim. Ben de Zekir. Doğru evlatlar. Burası zamanında terk edildi. Biz de geleli çok olmadı. Eski köyümüzde sıkıntı yaşadığımızdan buralara geldik. Öyle herkes bilmez bizim burada olduğumuzu. Burada en boş sandığınız ev bile doludur. Siz bence geri dönün. Benlik bir sorun yok ama köyde sizden rahatsız olacaklar var, başınıza iş açmayın. Akşam çökmeden gidin, dedi. Moralim çok bozulmuştu. Amcaya, eğer hiçbir kayıt yapmadan orada yaşayan insanlar var diyerek dönersem, hocanın bana not vermeyeceğini ve dersten kalabileceğimi söyleyerek yardımcı olması için ricada bulundum. Zekir amca düşüncelere dalmış bir şekilde bir süre sessiz kaldı ve ardından "Tamam, akşam 7'ye kadar köyün sadece aşağı tarafını çekecek şekilde kaydınızı alın ve ardından hemen gidin. Üst sokaklara sakın girmeyin. Oradakiler sizin varlığınızı bile bilmesin. Benim elimden bu kadarı gelir. Hadi Allah'a emanet olun, dikkat edin," diyerek eve girdi. Samet'le birbirimize bakıp hiç yoktan iyidir diyerek amcanın dediği gibi köyün aşağı sokağından kayıtlar alıp ara ara mola vererek köyün ortasından aşağı doğru ilerledik. Saat akşam saatlerine gelirken bizim de kayıt işlerimiz bitmişti. Bir köşeye geçip çektiğimiz kayıtları izlemek için oturduğumuzda görüntülerde sıkıntılar olduğunu fark ettik. Kamera yer yer kapanıp açılıyor ve seste hiçbir şey duyulmuyordu. Harcadığımız onca zaman boşa gitmişti. Hiçbir işe yaramamıştı. Hava kararmaya başladığından yeni kayıt almamız da imkansızdı. Kullandığımız kamera profesyonel bir kamera değildi. Ne yapacağımızı düşünürken Samet, buralarda bir yere, çok ortada olmayacak şekilde çadır kuralım. Kimseyi rahatsız etmeyiz, sabah da tekrar bir kayıt alıp gideriz. Zaten şimdi gitmeye kalksak, bu saatte araba bulmak zor olur, diyerek benden gelecek cevabı bekliyordu. Haklıydı. Bu saatte araba bulmak zordu ve kayıt da alamamıştık. Tamam, dediğin gibi yapalım. Çadırı buralarda bir yere kuralım, dedim.
Samet'le çadırı kuracak yeri hazırlayıp kurduk. Çok büyük olmayacak şekilde bir ateş yakıp oturduk ve yanımızda getirdiğimiz yiyeceklerden yemeye başladık. Hava iyice kararmış, ortalığı derin bir sessizlik sarmıştı. Ateşin başında otururken solumda bir ses duydum. Yerde siyah bir yılan süzülerek üstüme doğru geliyordu. Yerden bir taş alıp tam yılanın üzerine doğru atacakken Samet sert bir şekilde koluma vurup beni geriye doğru çekti. Taş yere düştüğünde yılan yönünü değiştirip hızlı bir şekilde ortadan kayboldu. Samet ateşin başına tekrar oturup, "Köy yerinde öyle her şeye istediğin gibi zarar veremezsin. Gerekirse sen bulunduğun yeri değiştir ama hiçbir hayvana zarar verme," diyerek bana ufak bir nasihatte bulundu. 1-2 saat sohbet ettikten sonra yatmak için çadıra geçtik. Tam uykuya dalacakken çadırın yanına yaktığımız ateş söndürmemize rağmen aniden yükseldi ve yoğun bir şekilde yanmaya başladı. Samet'i dürtüp ateşi gösterdim, o da şaşırdı. "Gel şunu söndürelim. Gece uyurken etrafa falan yayılır, sıkıntı çıkar," dedi. Tam çadırdan kafamızı çıkaracakken dışarı baktığımızda dizlerimizin bağını çözen manzarayla karşılaştık. Çadırın etrafını irili ufaklı, siyahlar içinde kalmış, bazısının kolları uzun boyu kısa, bazısının kafasında boynuz olan ve ayak kısımları hayvan ayağı gibi görünen varlıklar sarmıştı. Samet beni içeri çekip yüksek bir sesle bütün bildiği duaları okumaya başladı ve benim de içimden okumamı istedi. O anki korkuyla bildiğim ne varsa unutmuş, sadece Allah'ım yardım et diyebiliyordum. Dakikalarca Samet hiç susmadan dua okudu. Bir ara ateş kendiliğinden söndü ve çadırın içine giren yansıma kayboldu. Samet buna aldırış etmeyip dua okumaya devam ediyordu ama boğazı kötü olduğu için son duayı bitirip besmele çekerek kafasını çadırdan dışarı çıkardı. "Ferman gitmişler, hadi kalk gidelim buradan," diyerek kolumdan tutup kaldırdı. Hızlı bir şekilde dua okuyarak Zekir amcanın evine doğru gidiyorduk. Oraya giderken yıkık evlerin içinde birilerinin olduğunu fark ettik. Çünkü o evlerin içinden loş bir ışık saçılıyordu. Biz köyün ortasına doğru ilerlerken birinin bize doğru geldiğini fark ettik. Telefon flaşıyla yürüdüğümüzden tam seçemesek de yaklaştıkça Zekir amca olduğunu anladık. Zekir amca yanımıza gelince, "Sizin burada ne işiniz var? Size akşam olmadan gidin demedim mi çocuklar? Başınıza bela alırsınız, gidin dedim. Neden dinlemediniz beni? Şimdi ne olacak?" diye telaşlı telaşlı konuştu. Daha bizim vereceğimiz cevabı dinlemeden, "Çabuk benim eve gidelim," diyerek önden ilerleyip hızlı olmamızı istedi. Zekir amcanın evine geldiğimizde kapıyı açtı ve "Siz içeri geçip bekleyin, duayı dilinizden eksik etmeyin, ben geleceğim" diyerek bizi eve bırakıp gitti.
Evi sadece birkaç mumun ışığı aydınlatıyordu. Etrafta yaşamaya dair hiçbir eşya yoktu. Ne bir koltuk, ne bir yatak, hiçbir şey. Samet'e dönüp bu adam burada nasıl yaşıyor? Evde hiçbir şey yok dediğimde Samet manalı gözlerle bana bakıyor ve aynı zamanda dua okumaya devam ediyordu. Birden dışarıdan uğultu sesleri gelmeye başladı. Camdan dışarı baktığımızda yer yer yangınlar çıkmaya başladığını gördük. Bazı alevlerin içinde o çadırın oradaki değişik varlıklar vardı. Yine paniğe kapıldık. Samet'e dönüp titrek bir sesle, "Samet, onlar ne? Buradan nasıl kurtulacağız? Ne yapacağız?" diyerek ağlamaya başladım. Korkudan kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Samet kısık bir sesle, "Ferman, onlar cin. Bu köyü cinler almış. Buraya gelmekle büyük hata ettik," dediğinde kapının açılma sesi geldi. Korkuyla kim geldi diye düşünürken içeriye Zekir amca girdi. "Bu köyden gitmeniz lazım. Hadi benimle gelin" dedi. Biz Zekir amcanın dediğini yapıp onunla birlikte evden çıktık ve geldiğimiz yoldan hızlı bir şekilde geri dönmeye başladık. Köyün çıkışına geldiğimizde Zekir amca, "Hadi bu yolu takip edin. 20 dakika sonra Camili köyünde olursunuz. O köyün imamı Ahmet Hoca'yı bulun ve kendinizi okutun" dedi. Samet, "Zekir amca, bu köy sahipli ve tehlikeli. Sen de bizimle gel. Başına bir hal gelir. Gel birlikte gidelim" dediğinde Zekir amca kafasını hayır anlamında sallayıp, "Ben bu köye aitim, onlar bana zarar veremez. Benim evim, ailem burada. Siz benim dediğimi yapın. Yolda etrafınıza hiç bakmayın. Dua ederek gidin ama hızlı gidin. Dediğimi yapın. O hocayı bulun. Evi hemen caminin yanındaki yeşil boyalı ev. Hadi Allah'a emanet olun. Gidin" diyerek bizi gönderdi. Dediği gibi yapıp yanından ayrıldık ve o yolu takip ettik. Çok sürmeden köyün sokak lambalarını görmeye başladık. Köyün içine girdiğimizde camiyi bulduk. Hemen yanında da o yeşil ev vardı. Evin bahçesinden geçip sakin bir şekilde kapıyı çaldık. İçeriden biri "Kim o?" diye seslendiğinde biz Ahmet Hoca'ya geldik. Yan Seydeli köyünden. Zekir amca gönderdi bizi dedik. Kapıyı ellilerinde bir adam açtı ve "Çocuklar, hayırdır bu saatte? Dediğiniz kişiyi tanımam. O köyde yaşayan da yok zaten" diyerek bizden bir cevap bekledi. Samet söze atılıp, "Hocam biz o köyden geliyoruz. Arkadaşımın çekim yapması için gece orada kaldık ama galiba o köy sahipliydi. Değişik silüetlerde varlıklar gördük. O köyden bir amca da Camili köyünden Ahmet Hoca'yı bulun dedi, buraya gönderdi." Hoca bir salavat çekip, "Durun, üstüme bir şey alayım, camiye geçelim" diyerek içeriye geçti.
Çok geçmeden geri geldi ve bizimle birlikte camiye geçti. Camiye girdiğimiz an inanılmaz derecede rahatlamış ve korkum azalmıştı. Hoca bizi karşısına oturtup şimdi her şeyi baştan anlatın dedi. Köye gitme amacımızı, köyde çadırda yaşadıklarımızı ve Zekir amca ile olanları en baştan anlattık. Ahmet Hoca'nın bize ilk söylediği şeyi duyunca kanım dondu ve dilim tutuldu. Çocuklar, Zekir amca diye bildiğiniz kişi bir Müslüman cinmiş ve size yardım etmek istemiş. Allah ondan razı olsun. Muhtemelen köyde farklı kabileler var. Müslümanı da var, kafiri de var. Sizin orada olmanızdan rahatsız olanlar kafirlermiş. Size kendi silüetleriyle görünüp musallat olmak istemişler. Zekir denen cinin kabilesiyle de aralarında bir mücadele olmuş. Çıkan yangınların sebebi bundan, dedi. Sonra bize dönüp hiç destursuz bir iş ettiniz mi? Bir canlıya, hayvana zarar verdiniz mi? Diye sorduğunda aklıma o siyah yılan geldi. Evet hocam. Yani hayır. Ben tam yılanı taşla ezecektim ki Samet beni engelledi, dedim. Hoca şükürler olsun. O size yılan silüetiyle görünen bir cinmiş. Eğer zarar vermiş olsaydınız iş çok farklı yerlere giderdi. Sizi o köyden asla sağ salim çıkartmazlardı. Allah göstermesin, aklınızdan edip köyde esir tutarlardı. Dediğinde Samet, o yaşlı adamın insan olmadığını ben köyden çıkarken anladım. Evim, ailem burada, dedi ama evine girdiğimizde ne bir eşya vardı ne de bir insan. Sen daha da korkma diye söylemedim, diyerek bana baktı. Ardından, hoca, korkmayın. Musallata uğramış olsaydınız şu an yanımda oturuyor olmazdınız. Allah sizi korumuş. Size iki koruyucu muska hazırlayacağım. Uzun bir süre takın, sadece banyoya girerken çıkarın. Ben muskaları hazırlarken siz de abdest alıp birer şükür namazı kılın dedi ve yerinden kalkıp eve gitmek için camiden çıktı. Biz Samet'le halimize sevinsek mi üzülsek mi diye düşünerek hocanın dediği gibi abdest aldık ve namaza durduk. Namazda Allah'a şükürler edip bir daha böyle bir şey yaşamamak için dua ettim. Çok geçmeden hoca elinde iki muskayla gelip takmamızı istedi. Muskaları taktık. Sabah ezanı vakti geldiği için hoca ezan okudu ve birlikte sabah namazını da kıldık. Namazdan sonra hoca bizi evine götürüp eşiyle birlikte güzel bir kahvaltı ettirdi. Allah ondan razı olsun. Kahvaltıdan sonra da köyden bir abiye bizi ilçeye bırakması için ricada bulundu.
Sağ olsun, o abi de hiç ikiletmeyip arabasını alıp bizi ilçeye bıraktı. Biz hiç oyalanmadan direkt İzmir merkeze evimize geçtik. Samet'le sürekli şükürler edip namazımızı hiç eksik etmedik. O hafta okula gidip başımdan geçenleri hocaya anlattığımda bana gülerek "Bir dahaki sefere kendine daha gerçekçi bir bahane bul da inanayım be oğlum" diyerek benimle dalga geçti. Ben de sinirlenip kaydımı sildirdim ve bir sonraki sene Samet gibi ilahiyat bölümüne geçtim. Samet'le ev arkadaşı olmaya devam ettim ve dersler konusunda da onun desteğiyle hiç zorlanmadım. O köyde yaşadığım şeyler beni ne kadar korkuttuysa bir o kadar da İslam'a yakınlaştırdı ve ibadetini yapan, namazını kılan bir Müslüman olmama yardım etti. Allah'ıma şükürler olsun. Bir daha ne öyle bir olay yaşadım, ne de olması için bir olanak sağladım. Bugün ise kendi memleketim Samsun'da din kültürü öğretmeni olarak görev yapmaktayım.